Merhabalar arkadaşlar. Çağan sizin için bir taşıyıcı tır gösterecek. Bakalım bu taşıyıcı tırın ne gibi özellikleri varmış. Çağan küçük arabalarını üzerine dizmiş. Aa, o da ne? Bu taşıyıcı tır sanırım bir yarış pistine dönüşüyor. Hadi gelin hep birlikte açalım o zaman.
Hayır, çok uzun oluyor. Çok uzun.
Çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, 2 metre uzunluğunda oluyor.
Kaplumbağa buradan gelmiş.
Çok güzel. Aa, bir kaplumbağa. Sen burada ne arıyorsun kaplumbağa? Bak, taşıyıcı tır seni ezebilir. Hemen oradan çekil bakalım. Küçük arabaları bu şekilde kenara park ediyoruz. Evet. Son 3 araba.
Yeşil araba.
Evet, bir yeşil araba arkadaşlar. Ve
Siyah araba.
siyah bir araba. Burada da
Yeşil araba.
evet, açık yeşil bir araba.
Kapağını açalım.
Şu an Çağan taşıyıcı tırı yarış pistine dönüştürüyor. Ben de şöyle başından tutayım. Çekelim ki birlikte kolay olsun.
Aa.
Evet. Bakın.
Aa.
Pat diye açılıyor. Taşıyıcı tırımız bir yarış pistine dönüştü. Çağan şu anda arabaları uzun oldu bakın.
Hayır, uzun oldu. Uzun uzun.
Yarış pistimiz tam 2 metre uzunluğunda. Çok güzel.
Yeşil arabayı da koyalım.
Şimdi Çağan arabaları yarış pistinin başına alacak.
Buraya koyalım. Buraya koyalım.
Evet oğlum. İki yarış arabasını şimdi Çağan şuradaki butona basıp ve yarışı bitiren kırmızı araba oldu. Kırmızı araba geçerken
Olamaz.
yol kapanıyor.
Olamaz.
Olamaz ve bu geçemiyor. Bakın şu an yol kapandı. Çağan açtı ve o da yarışı tamamladı bu şekilde.
Açalım.
Şimdi Çağan tekrar yarış pistini topluyor. Bakın bu şekilde kolaylıkla katlanabiliyor. İşte bu kadar. Çok güzel katladın Çağan.
Aferin sana.
Hayır, olsun benim yerim.
Olamaz. Arabalar sanırım tartışıyorlar. En önde olmak isteyen kırmızı araba. Ama diğeri izin vermiyordu. Şu an Çağan düzeltti. Evet, bu şekilde anlaştılar sanırım. Yeşil araba
Araba ters dönmüş.
ters dönmüş. Hemen onu düzeltelim. Ve taşıyıcıya yerleştirelim. Evet.
Sizce bunu nereye götürecek?
Şimdi arabaları otoparka götürecek. Hadi bakalım taşıyıcı. Yolun açık olsun. Ay, çok güzel sürdü. Hadi getir geri buraya. Otoparka geri geri geliyor şu an bakın. Evet.
Aa, araba az kalsın düşüyordu.
Az kalsın düşüyordu. Olamaz. Peki. Teşekkür ederiz taşıyıcı. Şimdi arabaları artık otoparka getirdiğine göre yerlerine koyabiliriz. Bu tarz içerikleri seviyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.